Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat şut çekiyor. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Arkaya aşırttı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Messi. Messi! Çok az farkla.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Mbappe. Rafael Leao. Arao güzel uzaklaştırdı. İleri pas. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Pedri. Güzel bir Rafael Leao. Sorunsuz uzaklaştırdı. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Rafael Leao topu kapıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. İşte karşı hücum fırsatı. Ronaldinho tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Mateus başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Messi ve müdahale geldi. Uzaklaştırmayı başardı. Top boşta kaldı. Müthiş bir çalım. Vieira uzaklaştırıyor. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Çok önemli bir müdahale. Ronaldinho. Messi. Messi ileri hücum ediyor. İlerlemenin yolunu buldu. Topa doğru yarış başladı adeta. Çok önemli bir müdahale. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Mbappe.
Belli ki risk alacak havada değil.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Kaleyi gördü.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Pedri. Taç. Defansın arkasına etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Vieira. Mateus. Mbappe. Enfes müdahale. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı.
Egoların savaşı diyelim o zaman.
Rafael Leao. Ve top uzaklarda.
Galatasaray ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Eto'o. Bale. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Bale ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ronaldinho. Mbappe. Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
İşini garantiye almayı tercih etti. Mbappe topu korumakta görevliydi ama
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Galatasaray devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately. Substitutions taking place.
İkinci yarı başladı. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Rakiplerin arasından Mbappe vites yükseltiyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Tam adrese pas, ince gördü. Vieira İyi okudu, tam da bunu bekliyordu. Çok iyi zamanlama, mükemmel bir müdahale. Seri paslaşmalar. Cannavaro topu uzaklaştırıyor. Çok iyi bir pas. Mbappe! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ronaldinho. Ronaldinho. Messi. Messi. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Tam koşu yoluna attı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Değerli bir fırsat. Rafael Leao. Ve çok yaklaşıyor.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Substitution on the field. Number 24, Mbappe.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number 10, Messi. Number 19, Giuseppe Bergomi. Number 18, Ronaldinho.
Totti.
Coming on the field, number 18, number 4, Didier Drogba.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Totti ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Number 21, Lahm. Number 11, Hoeneß.
Bu sefer pas yerini bulamadı.
Substitution in progress.
Lahm.
The attendance for this match was 71,898.
Hoeneß. Ağır baskı meyvelerini verdi. Lahm. Olmadı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Gücünü gösterdi. Rijkaard topu kazanmak için iyi mücadele etti. Top arka direğe doğru gidiyor. Çok yükseklerden bir kafa. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Substitution on the field, number 17, Rafael Leao. Coming on to replace him is number 15, Belletti.
Takımını kurtarmayı başardı.
Substitution.
Ani bir kontratak şansı. Hoeneß. Beyetti. Güzel sıçradı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. İşte karşı hücum için fırsat. Güzel okudu. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Etrafında kimse yok. Kafaya çıktı. Top ağlarda. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Drogba kötü yakalanıyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi. Bana kalırsa şut için biraz uzak bir nokta. Mükemmel! Üst düzey bir bitiriş. Yeniden öne geçiyorlar. Çok güzeldi. Resmen dahiyane.
Galatasaray artık önde.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sık.
Yükseklere çıkıyor. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Luca golü getiremedi ama takımın bu yanıtı beklentilerimizi yükseltti.
Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Hones.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Drogba çok yerinde bir müdahale oldu. Yakalayabilecek mi? Güzel uzaklaştırdı. Vieira gücünü gösterdi. Çok güzel fırladı. İyi denedi.
Evet, enerjinin biraz fazla geldiği anlardan birindeyiz gibi.
Oyunu iyi açtı. Hones. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Aradan güzel bir pas geldi. Güzel sıçradı. Ve gol! Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
There will be 5 minutes added time.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Pası karşılayabilecek mi?
Can sıkıcı bir durum. Kontratak şansları var. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Fena bir beraberlik değildi.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
Maçta hem yeterli aksiyon hem de üzerine konuşulacak çok fazla şey vardı. Bence adaletli bir sonuçla da bitti.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.